Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar lütfen videoları beğenelim. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Kanala abone olmayan arkadaşlarımız da lütfen kanala abone olsun arkadaşlar. Bu konu biraz önemli çünkü elimizden geldiğince birçok kardeşimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Edindiğimiz bilgileri, bildiğimiz bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Birçok kardeşimiz geliyor, izliyor. İstedikleri soruların cevabını alıp gidiyorlar. Bir videoya beğeni atmayı çok görüyorlar. Kanala abone olmayı çok görüyorlar arkadaşlar. Bu yüzden hani buna özellikle değinmek istedim arkadaşlar videonun başında. Şimdi arkadaşlar konumuza gelecek olursak jandarma uzman erbaş atama tarihlerinden bahsedeceğiz. Şu anda sağlık raporunu gönderen birçok kardeşimiz var. Gönderenler var. Halen heyette girenler var arkadaşlar. Raporunu tamamlamaya çalışanlar var. İtiraz sürecinde olan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar bu rapor süreci şu anda devam ediyor. Birkaç güne bitecek zaten. Daha fazla bir süresi kalmadı zaten. Herkes için hayırlı olmasını diliyorum arkadaşlar. Bu atama tarihleriyle ilgili çünkü şöyle bir durum var. Asil olan kardeşlerimiz özellikle öncelik olarak hani birçok kardeşimiz soruyor. Kim önce gidecek? Ben de asilim, arkadaşım da asil. Hangimiz önce atanacak, hangimiz sonra atanacak? Hani bununla ilgili nasıl bir sonuca varabiliriz, nasıl bir çıkarım yapabiliriz diye birçok soru geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sağlık raporunu öncelikle bitiren, gönderen, orada kontrol edip onaylandıktan sonra güvenlik soruşturması da erken biten arkadaşlar erken çağrılıyor. Bir mesela ben erken gönderdim sağlık raporumu. Hepsi onaylandı, bir sıkıntı yok. Güvenlik soruşturmam da erken bitmiş. Bu işlemleri erken biten arkadaşlarımızı önceden ilk boşalan eğitim yerine çağırıyorlar arkadaşlar. Atamalarını yapıyorlar. O yüzden hani bu öncelik durumu da bu şekilde. Hani bu konuyla ilgili kafanıza takılan sorular da varsa onları da sorabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Dediğim gibi sağlık raporunuzu erken gönderdiyseniz, elinizi yani zamanınızı değerli kullandıysanız, elinizi çabuk tuttuysanız erken gidersiniz arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlarımız geç gönderiyor. Yani bir ay sürüyor son zaman sürelerinin son zamanına kadar sürelerini kullanıyorlar. Tabii bu herkesin elinde olan bir şey değil. Birçok kardeşimiz çalışıyor, zamanı olan var, olmayan var. Herkes elinden geldiğince işlemlerini tamamlayıp sağlık raporunu göndermeye çalışıyor arkadaşlar. Bu konuda bu şekilde arkadaşlar. Tarihlere gelecek olursak arkadaşlar ilk atamamız Temmuz ayı demişiz Safranbolu'ya. Arkadaşlar bu ay olarak ben burada yazdım tarihleri. Gün olarak söylersek yanlış olabilir arkadaşlar. 10 gün geç, 10 gün erken, 15 gün erken. Yani bunu kalkıp gün olarak söylediğimizde yanlış oluyor. Bu bizim tahminlerimiz, bazı yerlerden edindiğimiz bilgiler arkadaşlar. Atama takvimlerinden falan hepsini araştırıp doğruluğu olan gerçekten yani bu tarihlerin doğru olduğunu bildiğimiz, inandığımız, araştırdığımız tarihler arkadaşlar. O yüzden de ay olarak yazdım bu tarihleri. <clears throat> İkinci atama da Eylül ayı Kastamonu demişiz arkadaşlar. Üçüncü atama Ekim ayı Manisa. Dördüncü atama 2025 Şubat ayı demişiz arkadaşlar Safranbolu'ya. Zaten Safranbolu ilk atama Temmuz'da olursa bir 6 ay sonra, hemen hemen 7 ay sonra atama olacak. Safranbolu boşalacak, sonra bir daha Safranbolu'ya alacak. Yani şu anda zaten toplamda 5 atama yapılacak. 5. atama 2025 Nisan Kastamonu demişiz arkadaşlar. Zaten burada da Gördüğünüz gibi <clears throat> 3 atama yeri var ama 5 atama olması gerekiyor. Atama yerleri boşalacak. 6-7 ayda bir boşaldıktan sonra 6 ay eğitim var. Bir ayda toparlanma süreci, düzenleme süreci oluyor eğitim yerlerinin genelde. Ondan sonra bir daha atama oluyor. O yüzden burada 3 atama yeri var. Diğer atama yerleri <clears throat> İzmir var mesela. İzmir'i yazmamışız arkadaşlar. İzmir şu anda <clears throat> uzman erbaş almıyor arkadaşlar. Bu yönden de bilginiz olsun. O yüzden burada 3 atama yeri var. Bu aralarında dönüyor. Boşalan tekrar doluyor. Boşalan tekrar doluyor. Bu şekilde bu atama süreci de bu şekilde gerçekleşecek. Dediğim gibi 2024'ün Ekim ayında son atama yapılacak. 2025'te de 2 atamamız var. Şubat'ta Nisan ayı demişti arkadaşlar. Yani bu yedekler de çok gidecek arkadaşlar. Özellikle Kastamonu 2500-2700 arası bir atama yapıyor. Burada bayağı bir aday alıyor. Safranbolu da biraz fazla yapıyor arkadaşlar. Manisa 1500-1600 civarı yapıyor. Kastamonu ve Safranbolu özellikle 2000'in üstünde her zaman atama yapıyor arkadaşlar. Yani yedeklerin de bu sene de bu dönemde çok gideceğini düşünüyorum. Birçok kardeşimiz yedek sıralamasından dolayı sorular soruyor. Ona da burada ufak bir değinelim arkadaşlar. Yedek olan kardeşlerimiz de ümitli olsun, ümitlerini kesmesinler. Sağlık raporlarını gönderdikten sonra güvenlik soruşturmaları bittikten sonra sabırlı bir şekilde bekleyecekler. Onların belki sıraları yüksek olanların biraz fazla bekleyecekler ama nasip kısmet işte arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun tekrardan. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorun arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu da beğenmeyi unutmayın. Özellikle kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.